Aydın'ın Efeler ilçesinde bir kişi kendini tüfekle vurarak canına kıydı.
Adam kendini vurmuş.
Olay Adnan Menderes Mahallesi 562 sokakta meydana geldi. 40'lı yaşlarında henüz kimliği belirlenemeyen bir adam tüfekle kendini vurdu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptıkları ilk incelemede kimliği belirlenemeyen kişinin hayatını kaybettiği tespit edildi. Hayatını kaybeden şahsın kimliğinin belirlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Polis ekiplerinin olayla ilgili incelemesi ise sürüyor.